Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, e, videomu beğenmeyi unutmayın. E, burada bir adağın çıkmış senin canım, bir koçun var burada. Bir şey adamışsın, o adağını yapmak zorundasın, öyle gözüküyor. O adağını ne için adadıysan onu yapman gerekiyor, öyle gözüküyor. Ve burada balıklarım var, gerçekten kısmetlisin. E, sen bana... E, ev bekliyorum demişsin, burada beş rakamı çıkmış e, ve e, kupa gibi bir şey çıkmış burada gerçekten de. beş vakit içerisinde bu eve sahip olacaksın diye görüyorum. beş ay, beş hafta, beş gün içerisinde e, öyle çıkmış. Ee, için kararmış biraz, böyle bayağı bir dolmuşsun, ee, yüreğin de kabarmış ama burada gördüğün yaprak sembolü sağlığına biraz daha dikkat, dikkat etmen gerektiğini gösteriyor ve ileriki yaşamında yaşlılık günlerinde sağlığının çok güzel olacağını gösteriyor bu. Ee, ve bu mutluluk kabarcıkları da dileğinin olacağını gösteriyor gerçekten de. Burada bir aydınlık var görüyorsun, burada birisi var. Ee, ve kalbine göre verecek Allah diye görüyorum. Ee, buradan açıyorum böyle bir e, sevgide e, bir ikincilemen var senin. Bir şeyde kararsızsın. E, olup olmayacağını bilmiyorsun sanki. Karar veremiyorsun. Aşkta da bir kaybın var. Bir terk edip gitmişlik var sanki. Gerçekten de bir ilişki bitmiş ve beraber olunamıyor. Onun üzüntüsü var içinde. E, ve istediğim bir şey olacak mı diye sormuşsun. Ee, evet, e, evle ilgili dediğim gibi beş vakit içerisinde olacak diye görüyorum. Hem maddi açıdan kısmet diye görünüyor. beş ay, beş hafta, beş gün içerisinde evle ilgili haberini alırsın diyorum. Öyle çıkmış ve çok güzel de fırsat çıkmış. Aziz kartı geldi. Evet, senin istediğin olacak diyor. Ee, büyük arkana kartıdır. Büyük bir fırsat gelecek ayağına ve istediğin o ev fırsatın olacak diyor senin. Ama burada tılsım beşlisi var, ters olarak çıkmış. Bu da senin duygusal ilişkinde birini geride bıraktığını, bir sayfayı kapadığını gösteriyor senin. Ve o kişiyi görmek bile istemiyorsun. Arkanı dönüp gitmişsin çünkü. Burada da e, değnek altılısı, e, değnek altılısı mı? Değnek beşlisi çıkmış. E, değnek beşlisi e, ve e, burada bir tane değneği havaya kaldırmış, zafer benim diyen birisi var. Kavganın içinden e, dediğim gibi beş hafta, beş ay, beş hafta, beş gün içerisinde o ev senin olacak diye görüyorum. Bakalım burada ne çıkıyor? E, bu da diyor ki zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller diyor. Gerçekten de o ev ödülünü Alacaksın diye görünüyor burada. Ee, ve yenilenme, baş melek Jeremiel, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçekleri değerlendirmesi ve yeni bir yönde hareket etme zamanı diyor. Gerçekten de yeni bir yöne doğru hareket etmen gerekiyor. Bir ilişkiyi bırakıp yeni bir hayata başlıyorsun gibi geliyor. Ve benden de sana mutluluklar dilemek kalıyor. Dileğin olacak diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, şen kalın.